Merhabalar, Kaukaz Partner şoförlerinden Ege Bey ile birlikteyiz. Ege Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ege Bey ile Polonya'daki yaşam ve taksicilik hakkında konuşacağız. Bildiğim kadarıyla bir senedir buradasınız.
Evet, bir sene oldu.
Evet, e, oradan tavsiyelerini alacağız. Bazı taktikler alacağız e, şoförler için. Kendisi genç şoförlerimizden. Ege Bey, öncelikle soru şöyle başlayayım. Taksiciliğe nasıl karar verdiniz ve neden Kaukaz Partner'i seçtiniz?
Taksiciliğe ilk başta karar vermemin sebeplerinden biri buraya geliş amaçlarımdan e, bir ilk başta bir fabrika üzerinden gelmiştim. Fakat o fabrikadaki istediğim verimliliği hem maddi olarak hem maneviyat olarak bulamadım. Sonra aile e, mesleğimizden olan şoförlük deneyimini tekrardan yapmak çalıştım. Sevdiğim bir meslek. Hem Kaukaz Partner'le çalışmak güzel, hem de yeni araçlarında olmak tabii ki de bir şoföre verilen bir konfor olarak e, geçiyor. Deneyimlerim çok var. O yüzden yapabileceğimizi göstereceğiz.
Zaten sizin aracı görmüştük dışarıdan. Son model hibrit araçlar e, Kaukaz Partner sağlıyor. Peki şu önemli bir detay. Siz buraya fabrika e, olarak, normal işçi olarak, e, ne de worker visa olarak geldiniz.
Evet.
Peki ne fark var mesela fabrikada çalışmak ile taksicilik arasında? Yani bunun çalışma saatleri olabilir, e, aynı zamanda kazancınız kazancınız olarak ne, ne, de- ne söylemek istersiniz? Çünkü pek şunu da söyleyeyim, çok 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 fazla kişi işte burada elektrikçi lazım, worker lazım, normal çalışan lazım, işçi lazım diye geliyorlar. Nedir fark sizce?
Öncelikle çalışma saatimi kendim belirliyorum. İstediğim saatte çalışıyorum, istediğim saatte çalışmıyorum. Kendi izin günümü kendim belirliyorum. İşin yoğunluğuna göre kendimi dinlendirip kendimi daha çok yorabiliyorum. Kendi çalışma saatinizi kendiniz ayarladığınızda hayatınızda daha memnun ettirebiliyorsunuz. Ya bununla alakalı daha keyifli ve daha verimli çalışabiliyorsunuz. Sabah erken kalk yok, akşam geç yat yok. Kendi saatimi kendim belirliyorum.
Bu bence en önemli şey çünkü herkes, yani insanlar para için, yani özgürlüğü için çalışıyor. Yani para kazanmanın şeyi bu.
Evet.
Yani bir gün yorgunsanız üç saat çalışıp canınız sıkıldı mı yemek molası vesaire istediğinizi verebiliyorsunuz.
Tabii.
Bu çok güzel. Peki şunu sorayım. Bizim klasik sorularımızdan bu. En yüksek tipiniz ne kadar oldu?
En yüksek tipim Marcin isimli bir beyefendiden aldım. altı yüz zlotiydi.
Oo, <laughs>
Kendisi e, <laughs> o gün biraz keyifliydi galiba.
anladım.
Yani İngilizce, Lehçe ve e, Türkçe karışık bir anlaşmaya çalıştık. Kendisi ara, araçtan inerken biraz beklememi söyledi. E, bankomatın önüne çektirdi. Sonra ben ne olduğunu anlamadan ya bir tehlike mi var acaba dedim. Yok ama adam gelip altı yüz zloty para verdi. Bu senin için, senin muhabbetini, sohbetini sevdim dedi.
Bayağı yüksek.
Uygulama üzerinden yüz zloty para almıştım. altı yüz zloty de bahşiş aldım. Ondan sonra eve gittim zaten. <laughs>
O bayağı yüksek gerçekten. Pe yani şöyle peki ha- hazır dile girmişken yani hiç kimseyle mesela müşteri aldınız diyelim. Mesela Varşova'da Zloty Teras Polonyalı olan izleyicilerimiz bilir. Zloty Teras'ı önden aldınız. Hiçbir şey söylemeden işinizi yapabiliyorsunuz değil mi? Yani lehçe bilmenize gerek kalmadan normalde yapabilirsiniz.
Tabii ki de zaten uygulama navigasyon açısından uygulama sizi alım noktasına götürüyor. Alım noktasından sonra varış noktasına götürüyor. Yani hiçbir şekilde muhatap olmadan bile yine paranızı kazanmaya devam edebilirsiniz.
Tabii ki de bazı e, yolcular sohbet muhabbet tanımak istiyor. Onda da zaten A bir veya A iki seviyesine kadar İngilizceniz varsa onlarla da çok güzel bir şekilde iletişim kurabilirsiniz.
Zaten buraya geldikten sonra ilk ayda hemen öğrendim işte Dzień dobry, dziękuję, cześć bilmem ne.
Do widzenia, dobranoc.
Aynen, aynen.
Onlar yapılıyor.
Biz otomatik zaten yükleniyor onlar.
Evet.
Müşteri gele gider. Peki şöyle, ben normal yaşamdan da bahsetmek istiyorum. Ee, bildiğim kadarıyla e, videodan önce de konuşmuştuk. Siz hostelde kalıyorsunuz. Ne kadar aylık hostelin gideri?
Hostelin benim aylık masrafı sadece bin iki yüz zloty.
Oradan da şey düşünün bu arada, izleyicilerimize düşünsün. altı yüz zloty ne demek olduğunu düşün. Ayın yarısını oradan tipten. Tabii her zaman olan bir şey değil ama çok yüksek.
Tabii ya. Ama ortalama olarak yine günlük bir yirmi yirmi beş otuz zloty'ye yakın bir tipimiz oluyor. Yani ortalama olarak günlük bunu alabiliyoruz.
Güzel. Veriyorlar evet. Çünkü Avrupa'da yani o biraz şey gibi, yazılı olmayan kural gibi olmuş durumda.
Evet.
Peki e, yani geçiminiz burada taksicilikle gerçekten, yani samimi şekilde soruyorum. Kolay mı? Rahat bir şekilde geçinebiliyor musunuz?
Şimdi bir şöyle bir sistem var zaten bütün ülkelerde de vardır. Çalışana para var.
Evet.
Çalışmadıktan sonra para gökten gelsin diye bir dava yok. Fakat yani ben taksicilik yaptığımda gerçekten cebime kalan para da olsun, kendi giderlerim de olsun zaten buradaki alım gücünün düşük seviyesini biliyoruz. Yani rahatlıkla bir şekilde marketten alışveriş yapabiliyoruz. Kendi tek düzü
Yani düşükten şunu parantez açayım. Düşükten kastımız şu. E, Fiyatlar düşük, alım gücü yüksek.
İyi.
Evet, evet.
Evet evet fiyatların düşük olması bizim alım gücümüzü yükseltiyor.
Evet.
O yüzden taksicilikte verimli çalıştığınızda, güzel çalıştığınızda bir de sistemini taksiciliğin öğrendikten sonra özel günlerde kaçta çıkacağınızı, işte konser günlerinizi, hava durumlarını falan ayarladığınızda kendi kazancınızı daha çok arttırıyorsunuz.
Çok güzel bir yere değindiniz o özel günler. Şunu sorayım. Siz bir senedir artık tecrübeli sayılırsınız Varşova'da. Bir de hemen hemen her gün çıkıyorsunuz taksiye bildiğim kadarıyla. Kazancı, yani kazancı arttıran etmenler. Şimdi Uber, Bolt, FreeNow, hatta şimdi Bliq işte yeni uygulaması biz reklamında yapmıştık.
Evet.
Instagram sayfamızı bu arada takip etmen edebilir Kaukaz Partner olarak. Nedir e, orada tavsiyeleriniz? Yani ben şunu biliyorum, işte özel günlerde önce bakıyorsunuz işte Polonya'da ne var ne yok, konser vesaire. Siz ne dersiniz işte günler, hafta sonu şudur budur, ne değişiyor, ne kadar?
Günlük standart olarak bir izlenim vermek gerekirse sabaha karşı üç dört gibi çıkıldığında o sabah iş yoğunluğunu, işe giderkenki yoğunluğu yakalıyorsunuz. Bu da sizin öğlen ona kadar, on bire kadar bir nereden baksanız dört beş saatte bir üç yüz iki yüz elli zloty kazancınız oluyor. Sonra kendinize bir öğlen molası verebilirsiniz. Bir yemek molası, bir uyku molası olarak. Onu verdikten sonra akşamüstü işten çıkış yoğunluğunu yakalayıp nereden baksanız işe gidiş ve işten çıkışlarda cebinize bir beş yüz zloty koyabilirsiniz. Artı hafta sonları, cuma ve cumartesi geceleri, club geceleri, konser geceleri, e, örneğin bu perşembe, pardon cuma günü olacak olan Polonya, Litvanya Dünya Kupası elemesi var. Uber ve Bolt zaten bize bunun hakkında bilgilendirme verdi. Hani yoğunluğun olacağından dolayı. Öyle özel günleri, hava durumunu, kar yağışlarını takip ederseniz bunların hepsi sizin için artı avantaj olacaktır.
Peki mesela merak ettiğimden sonra ben normalde müşteri olarak da kullanıyorum.
Ee, şimdi mesela gece saat birde e, bir taksi siparişi neredeyse iki kat ücret çıkıyor. İki kat, üç kat. Bu da taksi yoğunluğu etkili değil mi? Yani dışarıda ne kadar?
Tabii.
Orada ücretin daha da artık katlanıyor yani.
Talebin yüksekliği taksinin azalmasından dolayı oluyor genellikle.
Evet.
Ama yani genellikle şöyle söyleyeyim, talep yüksekliğinden dolayı Bolt ve Uber fiyatı arttırıyor.
Hı hı.
Biz ortalama üç kilometre al beş kilometre götüre on beş yirmi zloty para alıyorsak o sıralarda o bir çarpı beş, bir çarpı yedi, bir çarpı üç oranlarla o fiyat yirmi beş zlotylik olan yer otuz beş zloty net kalıyor size.
Hı hı.
Kilometre aynı, gideceğiniz mesafe aynı ama yoğunluktan dolayı sürekli bir sirkülasyon oluyor, sürekli bir sürüm oluyor ve kazanıyorsunuz o sıralar.
Hı hı. Hı hı. Ya ben normalde videoda çok fazla hani böyle bir direkt e, kurum olarak reklam yapma için değil ama gerçekten şunu sormak istiyorum. Mesela neden Kafkas bir- birçok partner şirketi var. E, Daha öncesi biz bunu konuşmadık. Yüzünüz de burada. Merak ediyorum. Net olarak diyorum samimi olması önemli.
Evet.
Neden Kaukaz Partner'e? Çünkü çok fazla partner şirketi var. Tabii Kafkas ünlü, onu ben de biliyorum daha önceki.
Tabii, tabii.
Ha, neden?
Ben önceden hani farklı partnerlerle çalışmıştım. O partnerlerin bazılarının yüzde sekiz kesintisi oluyordu. Kafkas'ta yüzde sekiz kesinti yok.
Parantez açayım, V A T vergisinden bahsediyorsunuz.
Evet.
Evet. Biz ödüyoruz onu, onu söyleyelim.
Ee, diğer partnerlerde <laughs> evet o konuda zaten geldik.
Evet, evet, evet söyleyelim.
Diğer partnerdeki partnerler ücreti, partnerlik ücreti, e, hizmet bedeli biraz daha yüksek fiyatlardaydı ama Kafkas'ta sabit alınan bir ücret var.
yüz elli zloty haftalık, onu da belirtelim.
Evet. Araçların iyi olması en büyük zaten etkenlerden biri. Çünkü günde on saat, on bir on iki saat falan araç tepesinde oluyoruz. Konforsuz araçta olduğumuzda, çalıştığımızda bir anda çalışma hevesiniz azalıyor.
Hı hı.
Arabanın işte sorun çıkarması olsun, arabanın rahat olmaması olsun, bunlar sizin için dezavantaj. Ama konforlu, rahat arabalarda olduğunuzda biraz da çalışma hevesinizi kendinize arttırabiliyorsunuz. Ondan dolayı bir de arkadaşlık, çok samimiyet var, çok güzel bir ortam var. Hani aile ortamı gibi istediğimiz saat araşabiliyoruz. Bir problemimiz olduğumuzda ikinci kez telefon çalmıyor, ilkinde açılıyor.
Hı hı.
O yüzden kendimizi de güvenli hissediyoruz.
Evet, yani özellikle siz tabii dediğiniz aile işi falan daha önce konuştuğumuzda ama burada mesela yeni gelecek bir, yeni başlayacak deneyimi olmayan birisi için de bu bence çok önemli bir etken. Çünkü destek, aynen, hem de destek ekibi olarak bir de sizin gibi işte tecrübeli artık şoförlerle sohbet etme imkanı oluyor.
İyi bir partnerle başlamak. Evet.
Burada oturuyoruz, ediyoruz. Bu gerçekten önemli. Peki sonuçta dediniz ya mesela gece de taksiye çıkıyorsunuz, işte bazı maçlar vesaire, biraz da holiganlar vesaire.
Evet.
E, soralım, yaşadınız mı bir tehlike taksi deneyiminde?
Tehlike şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım.
Hı hı.
Ama yaşama e, yaşama ihtimalini göz önünde bulundurduğum müşterilerim oldu. O konuda da zaten genellikle e, Bolt'un ve Uber'in ses kayıt alma özelliği oluyor.
Evet.
Ses kayıt alma özelliğinizi aktif ettiğinizde o sıra müşteriyle sizin aranızdaki bütün muhatap Bolt'un direkt kendi sitesine gidiyor.
Oo.
O sırada da siz kendinizi Lehçe bilmemenize rağmen Belki de İngilizce de bilmiyorsunuz. Kendinizi bir anda güvence altına alıyorsunuz. Çünkü mahkemelik bir durum olduğunda siz kendinizi direkt otomatikman orada kanıtlı bir şekilde gösterebiliyorsunuz ve haklı çıkıyorsunuz.
Hı hı. Süpermiş. Bunu ilk defa duydum bu arada. Ben de daha yeni duydum bunu.
Tecrübeli demiştim.
Evet. Peki e, bu uygulamaların nasıl bir avantajı oluyor? Yani böyle mesela şeyler biz burada reklam yapıyoruz işte sürekli yeniliyorlar, kampanyalar oluyor işte vesaire ki bizim de yaptığımız kampanyalar var.
Evet.
E, bunlar hakkında ne söylemek istersiniz? Yani bu kazancınızı ciddi etkiliyor mu?
Tabii ki de etkiliyor. Şöyle bir durum var. Misal diyelim haftalık yüz yirmi beş müşteri attığınızda Bolt'ta araç kiranız belli bir kısmını Bolt ödüyor.
Evet.
O konudan kendiniz avantajı oluyorsunuz. Ama partnere geçişinde de Kaukaz Partner'de şöyle bir durum karşıma çıktı. Partner geçişliğinde bana iki yüz zloty bir bonus verildi.
Hı hı.
Artı benim çağırdığım her arkadaş için de bir yüz elli zloty'lik bir bonus oldu. Hem arkadaşlarınızı teşvik etmek açısından hem de kendi maddiyatınız açısından da kolay olabilir. Çünkü iki yüz zloty denildiğinde e, güzel bir meblağ. Çünkü benim araba altı yüz yetmiş kilometre gidiyor, yüz on zloty'ye full depo oluyor.
Evet.
Bu sizin için gerçekten büyük bir avantaj olabilir.
Tüm gün şey masrafını tatil için.
Tabii iki günlük masrafınızı, iki günlük yakıt masrafınızı alıyorsunuz. O iki günlükte de günlük beş yüz yapsanız nereden baksanız bin zloty cebinize kalıyor.
Çok iyi. Çok iyi. Peki Varşova'dasınız. Ee, tabii Polonya'nın her şey bizim hemen işte pek çok ofisimiz var diğer şehirlerde de. Varşova'da yaşam hakkında yani burayı tercih ettiniz. Bununla ilgili son sözlerinizi alalım.
Varşova'daki yaşamı ben gerçekten çok seviyorum. Hem gece hayatı olarak olsun hem e, sosyal bir devlet olmasından, güvenlikten açısından yani rahat olması benim için avantajlı. Bir de trafik kurallarına çok uyuluyor. O konuda hani bir sıkıntı yaşamıyoruz. Trafikte bir problem yaşadığımızı ben şu ana kadar görmedim. Ya Varşova güzel. Ben tavsiye ederim bütün arkadaşlara. Gezilebilecek, görülebilecek çok yerleri var. E, artı olarak hani lezzet, damak zevki olarak da zaten her yerde Türk restoranı var.
Tabii tabii her yerde.
O konularda sıkıntı yaşamazsınız. Ben Varşova'yı tavsiye ediyorum. Polonya'da tavsiye ediyorum.
Okey. Ee, son sözlerinizi alalım Ege Bey. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Zaten çok verimli olmuştur.
Ne demek?
Hem e, taksicilik, aynı zamanda bizim kurye hizmetimiz var düşünenler için.
Evet.
Tabii sorularınız olursa yine ben Ege Bey'e iletirim. Cevaplarız yorumlarda buluşalım. Son olarak neler söylemek istersiniz ve sonra da kapatalım.
Kaukaz Partner'e çok teşekkür ederim yardımları için. Ee, bu partnere geçmekten dolayı gerçekten mutluyum. İnşallah ilerleyen senelerde de sürekli bir şekilde devam eder. Farklı işler de yapabiliriz.
Tabii. Ya bunu da tabii dediğiniz önemli. Başka iş bile yapsanız burada dediğim gibi vakiti kendiniz ayırmak gerçekten.
Şirket açmak var en azından burada.
Aynen. Hemen arkamızda legalizasyonumuz.
Evet, burada.
Muhammed Bey, burada mısınız? Buradalarmış. Tamam. <laughs> İyi.
Hiçbir yere gitmiyor.
Aynen buradalar. Bir de farklı dillerde de bu arada, gerçi şu an Türkçe çekiyoruz ama yine de şey olursa bizim her dilde şeyimiz, hizmetimiz de var.
Evet.
Arkadaşlarınıza da bu konuda tavsiye ederiz. Ondan dolayı söylüyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Yolunuz açık olsun Ege Bey.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Ee, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz makbule geçer. Ee, yorumlarda da e, bütün yorumlara cevaplamaya çalışacağız. Ben Ege Bey'e de ileteceğim yorumlarınızı.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.